Herkese merhaba arkadaşlar. JavaScript dersimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bu önceki dersimizde alert'i görmüştük. Şimdi de confirm'i göreceğiz. Her ders birini işleme kararı aldım. Şimdi şuraya yeni bir buton açıyorum. Burada da onay alıp başka bir sayfaya yönlendirme yapacağız. Bunun için on click diyorum. Yani tıklandığı zaman nereye gitsin arkadaşlar? Mesela Google'a gitsin. Çift tırnağın içine go to diyorum. Sonra bunun kendi parantezini açıyorum ve gideceği yeri yazıyorsunuz. Tek tırnak açacağım. Ve Google diyorum. Sonra da virgül atıyoruz arkadaşlar. Yine bir tek tırnak açıyorsunuz. Bunun içine de Google'ın kendi şeyini alıyorsunuz. U R L'ini almanız yeterli olacaktır. Sonra bunu kapatıyorum. Şuraya yapıştırın. Otomatik olarak oraya gidecek artık. Sonra da Google'a git yazsın şurada da. Şurayı geçiyorum. Ee, Google'a git. Git. Şimdi şuraya bir tane kullanıcı etkiye new file açıyorum. Buna da confirm nokta javascript diyeceğim. <clears throat> Confirm diyorum. Nokta javascript diyorum. Bağlamasını yapalım hemen. Şu index nokta H T M L'e gelelim. Şunun aynısını alıyorum. C T R L C diyorum. Şuraya geliyorum. C T R L V diyorum. Hemen şuraya confirm'i ekliyorum. Sonra confirm'in içine giriyoruz. Bir fonksiyon açıyoruz. Oraya yazdım. Go to'yu alıyorum şimdi. Sonra go to'ya ilk önce kendi parantezini, sonra süslü parantezini açıyorum. Sonra go to'nun içine giriyorum. Bir page veriyorum. Yani sayfa. Bir de U R L veriyorum. Şimdi yine if else açacağız. Bunun içine de bir onay olacak. Başka bir sayfaya gidecek. Hani genelde bir sayfaya girdiğiniz zaman yukarıda bir uyarı verir yani başka bir sayfaya yönlendireceksiniz. Onaylıyor musunuz? Aslında bir nevi bu olacak arkadaşlar. If confirm yazıyoruz. Sonra bir parantez daha açıyoruz. Google'a dur ya da şöyle yazalım. Başka bir sayfaya yönlendirileceksiniz. Yönlendirileceksiniz. Onaylıyor musunuz yazıyorum. Sonra arkadaşlar bunu yazdıktan sonra süslü parantezini açıyorum. İçine giriyorum. Buraya set timeout, yani bir saniye içinde e, o sayfaya yönlendirilmesini sağlayacağım. O fonksiyonu açıyorum şu an. Bir fonksiyon veriyorum. Kendi parantezini açıyorum. Bunun da bir e, süslü parantezi olacak arkadaşlar. Buradan süslü parantezi açıp içine giriyorum. Buraya da window pencerede location diyorum. Location seçiyorum. Nokta href'ini veriyorum.
U R L'e yönlendirme yapacağım arkadaşlar. Eşittir deyip direkt U R L yazıp noktalı virgülle kapatabilirsiniz. Sonra da arkadaşlar şuraya virgül bin yazıyoruz. Saniyesinde şöyle belirtmiş olalım. bin diyorum. Sonra şuraya geçiyorum arkadaşlar. Else diyorum. Else'in kendi parantezini açıyorum. Aşağı iniyorum. Alert uyarı komutu verdiriyorum. Sayfada kaldınız diyorum. Sonra alert kısmına da sayfada kalındı yazıyorum. Sayfada kalındı diyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım, deneyelim, oldu mu? index nokta H T M L'i Open with Live Server ile web sitemde çalıştırıyorum. Google'a git diyor. Tıklıyorum. Başka bir sayfa yönlendireceksin. Onaylıyor musunuz? Tamam deyince bakalım beni Google'a atacakmış. Evet, attı arkadaşlar. Peki Google'a atmasaydı nasıl olacaktı? Yani hayır deseydim o sayfada kalacak mıydım? Tekrar şöyle bir çalıştıralım şurayı. Google'a git diyorum. Başka bir sayfaya yönlendireceksiniz. Onaylıyor musunuz? İptal dediğim zaman sayfada kalındı uyarısını aldım. Arkadaşlar, aslında uyarıyı bu şekilde alıyoruz. Daha doğrusu onay istedi benden. Verirseniz if çalıştı, vermezsem else çalıştı. Bir diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.